Gelmeni bekliyorum. Yoko.
Süsleme için bulduğum şu şeylere bak Yoko.
Aferin sana Louie.
Merhaba Louie. Merhaba Yoko. Aa, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün öğleden sonra arkadaşlarımız için bir çay içme programı düzenliyoruz.
Ben çay programlarını çok severim, ya siz?
Biz de çok severiz Yoko.
Louie süslemelerle ilgileniyor ve ben de bütün davetiyeleri hazırladım. Şimdi onları postalamam gerekiyor.
Aa, Yoko, postacı çoktan gitti. Arkadaşlarımız davetiyeleri asla zamanda alamayacak.
Hayır, olamaz. Programımız berbat olacak.
Merak etme Yoko. Davetiyeleri bütün arkadaşlarımıza dağıtabilecek kadar hızlı birini tanıyorum ben.
Peki o kim?
Göreceksin. Sakın bir yere ayrılma. Hemen gelirim.
Oo, ne kadar da hızlı gitti, öyle değil mi?
Evet, çok hızlıydı.
Ah, şimdi anladım. Davetiyeleri bütün arkadaşlarımıza dağıtabilecek kadar hızlı olan kişi Louie'ymiş. Davetiyeleri unuttu. Louie, Louie.
Buradayım.
İşte bunları unuttun.
Ama Yoko. Davetiyeleri dağıtacak olan ben değilim ki.
Kim o zaman?
Şimdi benden çok daha hızlı giden bir şey çizeceğim. Çok uzağa uçabilecek çok hızlı bir şey. Bir posta, bir posta.
Bir posta güvercini. Aa, evet, bir posta güvercini. Yuppi! <laughs> Hey Louie, bir posta güvercini neye benzer?
Göreceksin. Bir posta güvercini çizmek için eğri bir çizgi çizerek kafasından başlıyorum.
Ben de gözleri için iki nokta koyuyorum.
Ardından gagası için ortaya bir çizgi daha ekliyorum. Sonra büyük kavisli bir çizgi de sırtı için. İki küçük çizgiden oluşan kuyruğun tüylerinden sonra bir de kocaman göbeğini çiziyorum. En son bu çizgiyi kafasıyla birleştiriyorum. İşte oldu.
Ama bir güvercinin uçabilmesi için gereken bir şeyi unutuyorsun.
Aa, tabii ki. Peki nedir bu arkadaşlar?
Biliyoruz. Kanatlar.
Çok güzel.
Onları ben yapacağım.
<laughs> Çok güzel. Ayrıca tüyleri için küçük çizgiler de çizebilirsin.
İşte oldu.
Aferin Yoko. Ve bir de küçük birer bota benzeyen ayaklarını çizerek bitiriyoruz.
Şimdi bütün yapmamız gereken
onu renklendirmek.
Merhaba. Benim adım Simon.
Merhaba Simon. Bize yardım edebilir misin Simon?
Elbette. Sizin için ne yapabilirim?
Bu mektupları bizim için dağıtabilir misin?
Bunu benden istemekle çok iyi ettiniz. Biz posta güvercinleri mesaj taşımayı çok severiz. Bunun için varız biz.
Gerçekten çok hızlı gidebilir misin?
Tabii, elbette. Saatte 100 kilometre yapabilirim ben.
Peki ne zaman uçmayı düşünüyorsun?
Aslında siz çok talihlisiniz çünkü bu bölgede uçmaya en uygun tüyler bende var. Büyük babamın söylediği gibi iyi kanatları olan bir güvercin iyi bir güvercindir mi?
Affedersin.
Efendim?
Mektuplar.
Pekala, pekala, hemen uçuyorum. İyi bir güvercin ne zaman uçacağını bilmelidir.
Bekle, bekle. Ama hepsini unuttu.
Sen merak etme Yoko. Bir posta güvercini çizmek için kavisli bir çizgiyle kafasından başlıyorsunuz.
Gözleri için iki nokta çiziyorsunuz.
Küçük bir gaga çizerek ortasına bir çizgi çekiyorsunuz. Sırtı için büyük kavisli bir çizgi, sonra da iki küçük çizgiden oluşan tüylü kuyruğu çiziyorsunuz.
Sonra onun şirin yuvarlak göbeğini çizip kafasıyla birleştiriyorsunuz.
Ardından küçük kavisli çizgilerle birlikte kanatlarını ekliyorsunuz.
Ve ayakları için iki küçük bot.
Bitirdiğinizde onu istediğiniz gibi boyayabilirsiniz.
Ha? Merhaba, ben Kaptan Peter ve resmi bir posta güvercini olarak hizmetinizdeyim.
Merhaba Kaptan Peter. Acaba bu mektupları dağıtabilir misiniz?
Elbette efendim. Ben bu görev için kesinlikle doğru güvercinim. Eğer sormamın sakıncası yoksa bu mektuplar tam olarak ne acaba?
Çay programımız için davetiyeler.
Hemen yola çıkıyorum. Bana da bir yer ayırın, çay programlarını çok severim.
Tabii ayıracağız.
Tabii ayıracağız.
Ve şimdi arkadaşlar, eğer bir posta güvercini çizmek isterseniz hiç durmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz Louie.
Görüşürüz Louie.
Görüşürüz Yoko.
Görüşürüz Yoko.
İyi eğlenceler.
İyi eğlenceler. Louie. Louie. Wow.